Vedat arayayım mı lan?
Neyi abi?
Oğlum bırak şimdi neyimi. Arayayım mı aramayayım mı?
Arama abi.
Doğru söylüyorsun lan. Oğlum burası ne iş yapıyor lan? Böyle bir geldik röportaja da.
Wedding Planning Company'miş abi.
Ha yabancılar yani.
Yok ya, düğün organizasyoncusu.
Ulan Selçuk Wedding Planning diye kampanya mı olur? Selçuk ne oğlum? Kesin kara para aklıyordur lan bu adam. Öyle meslek mi olur lan? Düğün organizasyonu neymiş? Geriz bağlayan yani.
Nasıl abi?
<laughs> Oğlum kadınlara nasıl yüzük taktıracağını mı anlatıyor şimdi bunlar ya? Anladım. Keriz bağlayan yani. <laughs> Allah.
Yok, daha çok düğün müğün nasıl daha pahalıya gelir onu hallediyorlar. Bir nevi keriz ağlatan yani. <laughs>
Kü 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 kü. Ne gülüyorsunuz ona? Ben de yaptım aynı espriyi. Bana niye gülmüyorsunuz? Ha? Niye gülmüyorsunuz bana?
Geliyor abi.
Yok et Vedat.
Ee, e, nasıl yapıyoruz?
Neyi?
Yani röportajı, çekim falan olmayacak.
Olacak olacak. Vedat, kadraj nasıl kadraj?
On numaralı beş yıldızlı abi.
Işık mışık nasıl Selçuk?
Parıldıyor abi güneş gibi.
Ya ses nasıl olur? Ses.
Ses bozuk abi, kabloyu değiştiriyorum.
Sorularınız hazır mı? Benim birkaç e, soru önerim olacaktı.
Kabul.
Ne, kabul?
Yani önerileriniz. E, sonuçta burası özgür bir ülke. İstediğiniz soruyu cevaplama hakkına sahipsiniz bence.
Çok teşekkür ederim. Ee, ben öncelikle ne yaptığımızı anlatırız diye düşündüm.
Kesinlikle evet.
Ne, kesinlikle evet.
Ay! Yani siz anlatın, biz dinliyoruz sizi. Biz çok merak ediyoruz. Siz kimsiniz, ne iş yaparsınız, in misiniz, cin misiniz, bekar mısınız, evli misiniz? Böyle bir anda geldiniz, kondunuz buraya. Maşallah.
Bitti mi? Hı. E, o zaman ben anlatayım. Şimdi biz e, gelinle damadın hayallerini kurduğu düğünü planlamak ve uygulamak amacıyla kurulmuş, E, çözüm ortaklarıyla birlikte çalışan, e, bu hayalleri uygulamada profesyonelleşmiş. Ama bir şirket değil, yani bir aile mantığıyla çalışan e, bir e, rüya kumpanyasıyız.
Rüya dediniz de aklıma geldi. Ya Çalgı Çengi filmindeki o Salih'in rüya sahneleri nasıldı ya? Koptum gülmekten vallahi.
Kim?
Ahmet Kural ben, oyuncuyum. O filmin de başrolüydüm. Allah izin verirse ikincisini de çekeceğiz. Çektikten sonra zaten ben larım. Kapanın elinde kalırım vallahi.
Allah sahibinize bağışlasın o zaman, değil mi?
Amin.
Düğün mekanlarımız bunlar. Ee, bunlarla beraber tabii pastalar, Ee, arkadaşlar siz okuma yazma biliyor musunuz? Ama burada yani ben burayı size göstermeye çalışıyorum. Anladım. Anlaşıldı. Ee, ne yapalım? Şöyle yapalım. Ben sizi e, pasta yapım tesislerimize götüreyim. Olur mu?
Önce bir kahve içmese miydik ya?
Ne yapması mıydık ya?
Yani e, bu kadarı yeterli bizim için. Çekimi bitirelim, çekimin üzerine konuşalım, sohbet edelim, yorumlayalım. Hayır yani dört tane başrolüm olmasa bu kadarı yeter mi bilmiyorum <laughs> diyeceğim ama... <laughs> Dört tane başrolüm var benim.
Yalnız benim size verdiğim listede vardı. Yani öyle sadece göstermekle anlatmakla olmaz. Demonstratif pasta yapacağız yani. Pasta çok önemli.
Ya şimdi buradan başka bir yere gideceğiz, oraya seti kuracağız. Zor olmaz mı ya?
Abi kırmayalım hanımefendiyi. Ben iki dakikada kurdururum ışığı ha.
Ben omuzumda çekerim ya. Ayrılmayalım hemen.
Hadi.
Yani bana baştan okey dediniz siz. Tamam dediniz, pastayı göstereceğiz. Şimdi pasta olmadan olmaz. Ya bizim için hakikaten çok önemli.
Neymiş la bu pasta böyle? Seni mi kıracağız? Fikrimin ince gülü.
Anlamadım.